Pelet soba ile halı fabrikaları için üretilen sepet sistemi şimdi Ali Bey'den dinliyoruz. İyi seyirler.
Sevgili izleyicilerimiz, bugün Gaziantep'ten sesleniyoruz sizlere. Ali Ağcabay ile birlikte sepet ve pelet üretimini konuşacağız ama bildiğimiz sepetlerden değil, ne olduğunu Ali Bey bizlere anlatacak. Merhabalar Ali Bey.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
İyiyim efendim, teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sizleri biraz tanıyalım. Konumuz da oldukça önemli. Ardından devam edelim.
Adım Ali AĞCABAY. Gaziantep'te yaşıyorum. Bir işletme açtık. Onunla ilgili sepet ve pelet üzerine üretim yapıyoruz.
Ali Bey, tabii geldiniz Gaziantep'e. Azimli de bir insansınız zaten.
Evet.
Üretime başladınız. Şu anda neler üretiyorsunuz?
Şu anda pelet sobaları yeni ev stili, bağ evi için öyle bir stil yapmaya başladık. Aynı zamanda da yurt dışına sepet yapıyoruz. Demir doğrama üzerine.
Evet.
Şu an işte pelete biraz ağırlık verdik ama sepette devam ediyor.
Evet, sepeti konuşalım. Şimdi ne demek istiyoruz sepetle ve hangi alanlarda kullanılıyor?
Güzel. Şimdi bu sepetler halı fabrikalarında yurt dışına gönderilen konteynerlerin içine konması için dizayn edilmiş bir sistem. Ve aynı zamanda da bu yurt dışında standlarda müşteri alıyor.
Evet.
Ve biz bu şekilde bir işlem başlandı. Şu anda konteynerler yükleniyor bunlar.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Ali Ağcabay ile birlikte keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.